Herkese iyi akşamlar. Bir gece çekimi yapalım dedik. Şöminesi mevcut. Şurada güzel bir hızlı bir çekim yapıyoruz akşam akşam size. Havuzu. 300 metrekare arsa içinde. Havuzlu, müstakil. Salonu. Güzel, güzel bir mutfak. Altta bir banyo. Üst kata çıkıyoruz. 25 metrekare oda. 15 metre banyo. Evet, devam ediyoruz. Üst katta ikinci oda. Bu da 25 metrekare geniş bir odası var.
Ebeveyn banyoları.
Ebeveyn banyosu var. Aynı şekilde hemen geri dönüyoruz. Kapının arkasında bir ebeveyn banyosu. Evet. Orta katta 3 oda. Ebeveyn banyosu var. Şurada yukarıya üst kata depoya çıkıyor. Üst kata çatı arası. 190 metrekare kapalı alanı mevcut. Bayağı lüks, güzel, özel bir villa. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle ön tarafa bir daha dolaşalım. Size villamızın ön yüzünü gösterelim. Bu villamızın satış fiyatı 3 milyon TL. 3 milyon TL buranın satış fiyatı. Köşe başı sıfır lüks, iskanı, evrakları, her şey hazır. Herkese iyi akşamlar.